Hadi.
Yemekler geldi. Hakan.
Ha.
Aşkım kurban olayım bak. Kız istemeye geliyorlar. Beni utandırma, gözünü seveyim.
Evet baba.
Kibar ye şunu, çatal bıçakla ye.
Niye utandırın? Bana pislik gibi davranmayın ya.
Babacığım güzel yiyeceksin.
Aşkım çatal bıçak.
Elinle böyle yapma lütfen.
Bak. Bak hayatım. Bak şöyle. Şöyle bir tane but koydum.
Nazik olacaksın.
Şöyle biber koyuyorum. Bak çatal.
Sanki bana gram falın nuru geliyor amına koyayım.
Bak. Bak. Bak canım.
Tamam. Ha. Tamam. Hı.
Bak. Hah. Lütfen şöyle. Şöyle kibar.
Tamam. Bırak. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak bıçakla da keseceksin hep tavuğu. Bu utan ya, düzgün keser misin?
Allah'ıma sokacağım bir tarafına bak.
Baba nazik yazdı, şapırtatma insanların yanında.
Hmm, iyi mi?
Yani evet.
Böyle ben sabaha kadar doymam ki.
Baba böyle yiyeceksin.
Allah'ını seversen konuş.
Böyle yiyeceksin. Ben kabul etmiyorum. Evlenmem.
Vermiyorum amına koyayım sana.
E, ya.
Vermiyorum ha. Siktir.
Ya baba ne yapıyorsun?
Vermiyorum lan.
Yapma ya. Üf ya.
Vermiyorum seni kimseye. Gelme güzel. Akşam kimse gelmez sana.
Ya çok mu zor bunu böyle yemek?
Ya, ya.
Ben istemiyorum ya. Of.
Olmadı. Koy, koy, koy.
Olmuş, yandı artık, yandı. O yüzden diyorum oldu.